Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. yüz soruda kooperatifçilik konulu video serimizde sekseninci soru ile karşınızdayız. sekseninci soruda kooperatif defterlerini incelemeye yetkililer kimlerdir sorusunun cevabını araştırdık. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. yüz soruda kooperatifçilik soru seksen. Kooperatifin belgelerini incelemeye kimler ne kadar yetkilidir? Kooperatifin ticari defterleri ve haberleşmeyle ilgili hususların tetkiki, ortaklar için genel kurulun açık bir müsaadesi veya yönetim kurulunun kararı ile mümkündür. İncelenmesine müsaade edilen defter ve vesikalardan öğrenilecek sırlar hariç olmak üzere hiçbir ortak kooperatifin iş sırlarını öğrenmeye yetkili değildir. Her ortak ne suretle olursa olsun öğrenmiş olduğu kooperatife ait iş sırlarını sonradan ortaklık hakkını kaybetmiş olsa dahi daima gizli tutmak zorundadır. Bu mecburiyete uymayan ortak meydana gelecek zararlardan kooperatife karşı sorumlu olduğu gibi kooperatifin şikayeti üzerine herhangi bir zarar umulmasa dahi bir yıla kadar hapis ve adli para cezasıyla cezalandırılır. Kooperatiflerde ve üst kuruluşlarında görevli bulunanlar bu kuruluşlara ait mal, para ve para hükmündeki kağıtları ve gizli de olsa bunlarla ilgili defter ve belgeleri istenildiğinde müfettişlere, kooperatif kontrolörlerine, denetimle görevlendirilen personele ve kredi kuruluşlarının denetim görevlilerine göstermek, saymasına ve incelemesine yardımda bulunmak, istenilen bilgileri gerçeğe uygun ve eksiksiz olarak vermek ve doğru beyanda bulunmakla yükümlüdürler. Bakanlıkça hazırlanan örnek ana sözleşmelerde belirtildiği üzere denetçilerin en az üç ayda bir defa kooperatif yönetim kurulunca defterlerin tutulup tutulmadığını ve tutulan defterlerin mevzuata uygun şekilde tutulup tutulmadığını incelemeleri gerekmektedir. Bu itibarla denetçiler özellikle söz konusu defterlerin kanuni süreler içerisinde ve tek düzen muhasebe usulüne uygun şekilde tutulup tutulmadığını, açılış ve kapanış tasdiklerinin yapılıp yapılmadığını incelerler. Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. yüz soruda kooperatifçilik konulu video serimizde sekseninci soruyla karşınızdaydık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler, sağlık ve esenlikler dileriz.